Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videom aracılığıyla sizinle birlikte seçimler hakkında konuşmak istiyorum. Neden? Arkadaşlar seçimler aracılığıyla biz bir hükümet seçeriz. Hükümetler de tabii ki kararları aracılığıyla ülkeleri farklı açılardan etkilerler. Ve bunun da belki en önemli açılarından bir tanesi ekonomidir. Ve ben bu video aracılığıyla sizinle şu konuyu konuşmak istiyorum. Bir seçim konsepti, seçimler aracılığıyla ekonomiyi ne şekilde etkiliyoruz? Seçim bir konsept olarak ekonomiler için neden önemli? Ve dilerseniz direkt başlayalım arkadaşlar. Hükümetlerin aldıkları kararlar altı arasında tabii ki en önemli kararlardan bir tanesi ekonomiyi ne şekilde etkileyecekleri, ekonomiyi ne şekilde yönlendirecekleri. Ve bu da e, tabii ki bizim seçimimiz ile birebir orantılı. Çünkü biz o kişileri seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar hükümetlerin bütçeleri e, sonsuz değil. Belli bir bütçe var. O belli bütçenin de sınırı, sonu var. Eğer e, ek borç almayacaksak, eğer ek yatırım almayacaksak, eğer para basmayacaksak o zaman bizim bütçemiz o senenin başında ne beklediysek odur. Ve bu bütçenin sınırlı olması esasında bütün konunun e, temelinde yatıyor. Şöyle ki eğer bütçeniz sonsuz değil ise, ki hiçbir ülke için bu değil, o zaman belli kararlar alabileceksiniz, belli kararlar da alamayacaksınız. Ve bu da tabii ki sizin bu sefer hangi kararlara, hangi konulara daha çok önem verdiğiniz ile alakalı olacaktır. Ve sizin de hangi konulara daha çok önemli bulduğunuz, hangi kararlar alacağınız sizin ideolojiniz, sizin düşünce tarzınız ile alakalı. Hükümetlerin farklı ideolojileri, farklı düşünce tarzları vardır arkadaşlar. Kimi hükümetler daha sosyalisttir, kimileri daha kapitalisttir, kimileri daha muhafazakardır, kimileri daha liberaldir. Ve hangi ideolojiye, hangi düşünce yapıya sahipseniz bir hükümet olarak, bir koalisyon olarak, bir siyasetçiler topluluğu olarak sizin alacağınız kararlar, sizin yapacağınız seçimler, tercihleriniz de tabii ki o doğrultuda olacaktır. Şöyle düşününüz arkadaşlar, sizin düşünce tarzınız, sizin ideolojiniz ilk önce sizin daha aktif mi yoksa daha pasif bir hükümet mi olacağınızı etkiler. E, daha aktif bir hükümet olacaksanız o zaman tabii ki daha çok para harcayacaksınız, daha çok şeye karışacaksınız, daha çok şeye yönetmek isteyeceksiniz ve daha çok tabii ki kamuya bir görev düşecek ve kamu bir sektör olarak çok daha büyük olacak. Bunu genellikle mesela sosyalist devletlerinde görürüz. Eğer daha pasif bir hükümet olmak istiyorsanız, daha çok genellikle böyle bir yönlendiren bir hükümet olmak istiyorsanız, o zaman muhtemelen çok daha şeyi piyasaya bırakacaksınızdır. Çok daha fazla kararı şirketlere, çok daha fazla kararı sektörlere bırakıyor olacaksınız ve bu doğrultuda tabii ki kamu bir sektör olarak daha küçük olacaktır ve tabii ki sizin sadece göreviniz yönlendirmek kurallar dahilinde olacaktır. Ama esas yönetim, esas kararlar piyasaya bırakılacaktır. Bunun örneğini eğer konuşmak gerekirse mesela sağlık sektörünü düşününüz. Daha aktif hükümet olduğu zaman genellikle daha mesela kamu bazlı bir sağlık sektörü görürüz.
Ve genellikle özel hastanelerde ancak daha pasif hükümetler döneminde görürüz. Pasif bir hükümet olduğu zaman e, sağlık sektörünü özel hastanelere bırakır ya da kamu hastanelerde vardır ama özel hastanelerin ortaya çıkmasına izin verir ve böylece tabii ki daha fazla rekabet oluşur ve daha fazla e, sağlık sektörünün ilerleyişi genel olarak piyasaya bırakılır. Eğitim de benzeri şekilde eğer daha aktif bir hükümet varsa daha fazla e, kamu okullarına önem verildiği ve daha az özel okulların olduğunu görürüz. Ama daha pasif bir hükümetin olduğu e, ortamlarda çok daha fazla özel okulların, özel üniversitelerin ortaya çıktığını görürüz. Ve bu özel kurumların da çok önemli kararlar alabileceğini ve sektörün de tabii ki hangi yöne gideceğini kararlaştırabileceklerini görürüz. Ve burada aktif ya da pasif, iyi ya da kötü anlamına gelmiyor. Burada sadece sizin ne kadar e, mikro seviyesinde her şeyi yönetmek istediğinize sadece bakar. Ne kadar fazla yönlendirme ya da ne kadar fazla karar alma, yönetme olduğu aktif ya da pasif anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi bunu biraz daha ileriye çekmemiz gerekirse ve daha çok örnekler aracılığıyla anlatmam gerekirse ilk önce dilerseniz sürdürülebilirlik konusuna gelelim arkadaşlar. E, kimi hükümetler ideolojileri sebebiyle daha sürdürülebilir yatırımlar yapmak isterler. Mesela daha fazla güneş enerjisine, daha çok rüzgar enerjisine yatırım yapmak isterler. Böylece daha çok uzun vadeye düşünmek isterler ve uzun vadedeki faydalar uğruna kimi zaman kısa vadeyi, orta vadeye de feragat etmek isterler. Kimi farklı hükümetler yine ideolojileri doğrultusunda der ki hayır, bana kısa ve orta vade çok daha önemli ve bu doğrultuda güneş ve rüzgar elektriği ziyade ben gaz ve petrol sektörüne mesela daha fazla yatırım yapacağım. O doğrultuda kararlarımı alacağım ve o doğrultuda beklentiler sahibim diyecektir. Altyapı, ulaşım yatırımlarına bakarsak kimi hükümetler mesela e, araba, tır, otobüs e, doğrultusunda kararlarını, yatırımlarını yapar ve bu da tabii ki yollar, e, köprüler vesaire anlamına gelir ve biraz da tabii ki bu tekerlekli araçları e, destekleyen yatırımlar anlamına gelir. Ama kimi hükümetler yine daha sürdürülebilir düşündükleri için bu da tabii ki yine altyapı yatırımlara ve ulaşım yatırımlara yansıyacaktır ve bu doğrultuda trenler görüyor olacağız. E, Bu doğrultuda mesela bisiklet yolları göreceğiz ve böylece tabii ki yine e, uzun vade uğruna, sürdürülebilirlik uğruna farklı yatırım kararları aldığını göreceğizdir. Savunma e, sanayisinde yine bu e, e, ideoloji, düşünce yapısının önemli olduğunu görüyor olacağız arkadaşlar. Kimi hükümetler daha barışçıl, daha e, kendi ülkelerine odaklı, daha kendisine bakarak bir şekilde e, kararı aldıklarını e, görüyoruz ve bu doğrultuda tabii ki savunma sanayisinin daha az önem gördüğünü, daha küçük kaldığını, daha az yatırım aldığını görüyoruz. Ama kimi başka hükümetler ise daha yani savaş hedefli değil de en azından daha çok hani sınırlarını koruma açısından daha belki komşularına nazaran kuşkucu, kimi zaman daha uluslararası açıdan daha aktif bir rol almak istediğini, daha mesela uluslararası askeri üsler sahip olmak istediğini, orada askerini konuşla, koşullandırmak istediğini belki görürüz. Ve böyle bir ortamda tabii ki yine savunma sanayisinin daha büyük olduğunu, daha fazla yatırım aldığını görüyor olacağız. E, nihayetinde arkadaşlar, e, hükümetlerin e, kararları aracılığıyla ekonomiyi etkilemesi tabii ki en temelinde o yatırımların nereye gittiği e, açısındandır. Dediğim gibi savunmaya mı gidecek, altyapı yatırımlarına mı gidecek, sürdürülebilir kaynaklar doğrultusunda mı kullanılacak, hükümet daha aktif mi olmak isteyecek, daha pasif mi olmak isteyecek? Ama bununla birlikte sadece nereye yatırım yaptığı değil, bir de ne kadar yatırım yaptığı önemli arkadaşlar. Ee, hükümetler daha ticaret odaklı mı olacak ve bu doğrultuda mesela ticareti mi destekleyecek, yoksa daha kendisini koruma odaklı mı olacak ve bu doğrultuda kendi piyasasını mı korumak isteyecek? Ülkeler daha çok harcayacaklar mı yoksa daha çok teşvik mi verecekler direkt harcamadan ziyade? Yoksa mesela daha çok birikim odaklı mı olacak ve doğrultuda daha çok harcama destekleyicisi mi olacak bankalar aracılığıyla, kamu kurumları aracılığıyla? Yoksa daha çok mesela piyasayı mı desteklemek isteyecek? Dediğim gibi bu mesela kimi zaman vergi indirimleri aracılığıyla ve kimi zaman şirketlere verdiği destekler ve teşvikler aracılığıyla. Yoksa kendi finansal düzenini mi topur, toparlamak isteyecek? Yine uzun vadeli sürdürülebilir olma açısından ve bu doğrultuda harcamadan ziyade parayı saklayıp kimi zaman mesela rezervlerini, kimi zaman farklı açıdan ekonomik kırılganlığını toparlama açısından mı? Ve bu tabii ki hem ülke çerçevesinde bu geçerli ama tabii ki bir de şirket ve halk çerçevesinde gerek geçerli. Kimi zaman halka vergi de indirim verirsiniz, kimi zaman halka teşvik verirsiniz, kimi zaman hibe verirsiniz, kimi zaman bunları tabii ki şirketlere de verirsiniz. Bu bütün politikalarınız, neyi nereye para harcadığınız, ne kadar para harcadığınız ve tabii ki bunu altında yatan ideolojiniz de tabii ki bir de borsaya da ciddi bir etkisi olacaktır. Eğer daha çok sürdürülebilir yatırımlar yapıyorsanız tabii ki sürdürülebilir şirketler çok daha fazla değer olarak kazanacaklardır. Eğer savunma sanayisine çok yatırım yapıyorsanız savunma şirketleri tabii ki değer kazanacaktır. Eğer kısa vadeli, orta vadeli düşünüyorsanız biraz enerji açısından tabii ki gaz ve petrol şirketleri biraz da değer kazanacaktır vesaire. Siz bir hükümet olarak hangi kararları alıyorsanız biraz da şirketler açısından bu da tabii ki borsayı bir şekilde etkileyecektir. Ama genel olarak da bütün kararlarınız ekonomiyi de genel olarak her açıdan etkiliyor olacaktır arkadaşlar. Şimdi aslında bu sadece birinci konuydu. Uzun bir konu ama sadece birinci konuydu. İkinci konu ise arkadaşlar hesaplaşma konusu. Siz halk olarak hükümetinizden memnun musunuz değil misiniz? Eğer memnunsanız o zaman bir mükafat olarak yani hükümetinizi tekrar seçmek istersiniz. Ama memnun değilseniz o zaman hükümetinizi cezalandırmak istersiniz. Kimi zaman sadece oy e, oranı düşer. E, kimi zaman e, genel olarak e, başka bir partiyi, başka bir hükümeti seçersiniz. Ceza olarak başkasına bu sefer e, söz hakkı, karar hakkını vermek istersiniz. Ve bu açıdan tabii ki bu hesaplaşma konusu çerçevesinde hükümetler için seçimler çok önemlidir. E, Mükafat mı alacaklar, ceza mı alacaklar ve bu doğrultuda tabii ki cezalandırılmamak için, mükafat almak için aslında üçüncü konuya geliyor olacağız. O da aslında seçimin e, karanlık tarafı, kötü tarafı arkadaşlar. Seçim ekonomisi dediğimiz şeye geliyoruz. O da şudur arkadaşlar. İlk önce hükümetlerin dönemlerinin sonunda tabii ki ceza almamak için e, oy veren tarafından mükafatlandırmak için e, yapacakları yatırımlar, harcayacakları paralar, alacakları kararlar e, en iyi kararlar olamayabiliyor. Kimi zaman sadece halkın size oy vermesi için sizden talep ettiği şeyleri bazen yapıyorsunuzdur. Bazı vergi afları, vergi indirimleri, bazı hibeler, teşvikler, kimi zaman ekonomiye faydası olacağı değil de sizi sadece tekrar e, oy verdireceği için yaparsınız ve bu doğrultuda kimi zaman e, biraz o son sene, o e, sizin seçilmiş olduğunuz dönemin son senesi çok verimsiz geçebilir ve bu da tabii ki ülkeye zarar verir arkadaşlar. Yine döneminizin başı çok önemli. E, yeni seçildiğiniz zaman tabii ki alışmanız gerekecek. Farklı ülkelerin yöneticilerini tanımanız gerekecek, alışmanız gerekecek. Ondan sonra bir ülkeyi yönetmeye de tabii ki alışmanız gerekecek. Ve hem bu dönemin başının alışma süreci zaman alması, hem dönemin sonu tabii ki verimsiz geçmesi genellikle aldığınız kararlar, harcadığınız paralar doğrultusunda ve tabii ki seçimlerin de ucuz olmadığı, pahalı olduğu sebebiyle. Çünkü bütün ülkede tabii ki seçim yapması gerekir. Doğru düzgün bir şekilde yapması gerekir. Güvenilir bir şekilde yapılması gerekir. Sonuçta tabii ki çabuk öğrenilmesi gerekir. Bunların hepsini bir araya getirdiğin zaman aslında seçim dediğimiz şey arkadaşlar çok verimsiz, çok pahalı bir şey. Ama bununla birlikte tabii ki yine önemli bir şey. Çünkü hükümeti seçmemiz tabii ki ekonomi yönlendirmemiz anlamına geliyor. Ve tabii ki hükümetler dediğimiz gibi ideolojiler açısından farklı olduğu için farklı kararlar alıyor. Ve biz de tabii ki ülkenin iyi bir şekilde yönlendirmesini istiyoruz. Ama dediğim gibi madalyonun iki tarafı var. Bir, o hükümetin aldığı kararlar ve eğer iyi seçim yaptıysanız ve iyi hükümet varsa, iyi kararlar arıyorsa ekonominin çok olumlu bir şekilde etkilenmesi. Ama bir de karanlık tarafı var. Seçimler pahalı ve seçimlerin e, dönemin başı ve sonu çok verimsiz geçebiliyor arkadaşlar. Ve tabii ki e, bilhassa eğer seçim dönemi kısaysa, üç sene dört sene ise o zaman sadece aslında bir iki, iki buçuk seneniz olacak verimli bir şekilde ülkeyi yönetmek için. Çünkü bu sefer son senesinde sizden e, sizi seçecek olanlar belli beklentiler içerisinde olacak ve sizin ilk birkaç ayınız da yine sizin adaptasyon süreniz olacak. Ve böylece aslında bence e, sizin seçildiğiniz dönemin biraz daha uzun olması biraz daha benim e, aklımca daha mantıklı. En azından beş sene olması sanki mantıklı gibi gözüküyor. Son olarak arkadaşlar seçim dönemi belirsiz dönemlerdir ve bu da tabii ki yatırımcı için önemli. Kim seçilecek? Seçilen kişi gerçekten vaatlerini yerine getirecek mi? Koalisyon olacak mı?
Benim seçtiğim kişi nasıl bir kişi gerçekten? Eğer uzun bir hasta bir siyasi geçmiş yoksa gerçekten neler yapacağını da belki bilmiyorsunuz. Ve böylece yatırımcı, bilhassa uluslararası yatırımcı ama yerel yatırımcı da tabii ki e, bu belirsizliği istemez ve böylece siyasi e, ortamın stabil olmasını, düzenli olmasını, önünü görülebilir olmasını ister. Çok fazla seçim istemez ve seçilen kişinin gerçekten yap, söylediğini yapmasını ister. Koalisyonlar da genellikle istemez. Çünkü koalisyonlar da genellikle söylenen şeyin olmayacağı anlamına geliyor. Çünkü uzlaşma olması gerekiyor ve genellikle ortalama bir şey ortaya çıkar, çıkacaktır. O koalisyonun ortalaması ortaya çıkacaktır. Ve böyle bir ortamda yatırımcı da genellikle en azından o seçim dönemi boyunca sizden kaçar ya da yatırımlarını azaltır ya da en azından riski azaltır ya da yatırım tipini değiştirir. Ve aslında bu video aracılığıyla size demek istediğim şey, seçimlerin olumlu ve olumsuz tarafları var. Ama şu şey, bu konu tartışmasız arkadaşlar, seçimler çok önemli ve ne olursa olsun kesinlikle seçimlerde iştirak edin, kararınızı alın, oy verin. Çünkü seçimler ekonomi açısından en azından çok çok önemli ve söz hakkınız var. O söz hakkınızı kullanmayı unutmayınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna ve bununla birlikte abone olma tuşuna da basmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın.